Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T F F birinci Lig'in on yedinci hafta itibariyle puan durumuna ve toplu sonuçlarına bu videomuzda fikstürle beraber birlikte bakacağız. Sizler hafta paylaştığımız T F F birinci Lig puan durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen aktarımımıza sizlerle birlikte başlayalım. Eyüpspor topladığı otuz yedi puanla birinci sırada yer alıyor. İkinci Pendikspor'un yirmi dokuz, üçüncü Çaykur Rizespor'un yine yirmi dokuz puanı bulunuyor. Dördüncü Keçiörengücü yirmi dokuz puanda. Beşinci Samsunspor yirmi sekiz, altıncı Bodrumspor yirmi sekiz, yedinci Boluspor ise yirmi altı puanda. Son dörtlüğe bakalım. on altıncı Yeni Malatyaspor on iki puanda, on yedinci Altınordu on iki puanda, on sekizinci Denizlispor dokuz puanda, on dokuzuncu, on dokuzuncu sıradaki son sıradaki Gençler Birliği ise yedi puanı bulunmakta. Ee, fikstür ekranı gözüküyor. Fikstürü durdurup videomuza bakabilirsiniz. Ee, on yedi, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuzunda maçlar var. Yani cuma, cumartesi, pazar, pazartesi günleri maç sonuçları da ekranda gözükmekte. Videomuzu durdurup detaylı olarak maç sonuçlarına da bakabilirsiniz. Yani ekranda baktığımız üzere T F F birinci Lig yani Spor Toto birinci Lig'in on yedinci hafta itibariyle puan durumunu içeride dışarıda olmak üzere videomuzu durdurup detaylı olarak inceleyebilir, kontrol edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte T F F birinci Lig'in on yedinci hafta itibariyle toplu sonuçlarına, puan durumuna ve fikstürüne beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.